Kadir Has Üniversitesi'nden bir tartışma geldi. Daha öncekiler yılbaşı ağacı tartışmasıydı. Vay yılbaşı ağacı süslersin süslemezsin. Bu sefer de şu hikaye şundan ibaret. Kadir Has Üniversitesi'nde bir ibadet odası varmış. Bir ibadethane. Oradaki genç çocuklar bunu daha fazla mescit olarak kullanıyorlarmış. Ama aslında duvarında yazan tabela ibadethane. Ne demek istiyorum? Yani diyelim ki Hristiyansın, Musevisin, Budistsin, ne bileyim ben. Ama sessiz bir yerde duanı etmek istedin, ibadetini yapmak istedin. Gene aynı odayı kullanabilirsin. Dünyada da vardır bu, havalimanlarında böyle sessiz, temiz odalar tahsis edilir. Sen gidersin, ister seccadeni alır namazını kılarsın, ister ıstaroz çıkartır duanı okursun. Böyle odalar. Böyle bir amaçla kurulmuş olan bir ibadethane varmış Kadir Has Üniversitesi'nin içerisinde. Fakat bu odanın biraz ilerisinde de öğretim üyelerinin, akademisyenlerinin kullanacakları kendi çalışma odaları varmış. Yani mimari olarak denk gelmiş yan yana. Mescidi kullanacak olan genç arkadaşlar sürekli olarak ayakkabılarını oradaki bir kadın akademisyenin odasının önüne bırakıyorlarmış. Ve en nihayetinde tartışma çıkmış. Bu kadın akademisyen, şimdi fotoğrafını Efe ekrana getirecek, demiş ki, arkadaşlar bakın sağda gördüğümüz kadın akademisyen, arkadaşlar demiş, yani ibadetinize bir şey demiyoruz, zaten adı üstünde burası ibadethane, fakat içeride bir ayakkabı rafı var. Lütfen ayakkabılarınızı benim odamın önüne değil, o ayakkabı rafına koyunuz ve ibadetinizi orada yapınız. Bir gerginlik yaratılmış. Şimdi bu ayakkabılar bilerek mi oraya kondu? Sırf hani ortalık karışsın mı istendi yine? Üniversiteler üzerinden bu işleri yapmaya bayılıyorlar malumunuz. Ve birdenbire bu kadın akademisyenle öğrenciler arasında ciddi bir tartışma çıkmış, itiş kakış ve bugün Kadir Has Üniversitesi'nin önünde tekbir getiren gençler vardı. Bir görelim o videoları. İlk videoyu görelim Efe sana gönderdiklerimde.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Kokuşmuş zihniyet kampüsten defol! Kokuşmuş zihniyet kampüsten defol! Kokuşmuş zihniyet kampüsten defol!
İslami hareket engellenemez. İslami hareket engellenemez. İslami hareket engellenemez. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Katil Starbucks kampüsten defol! Katil Starbucks kampüsten defol! Katil Starbucks kampüsten defol! İşbirlikçi hainler hesap verecek! İşbirlikçi hainler hesap verecek!
Evet, gene gördüğünüz üzere tam olarak bir bardak suda fırtına çıkarılmış bir iklim. Bitmiyor. Yani 21 sene oldu, 21 sene bitti, 22. seneye geldik. Bir türlü değerler sistemini, insan hakları neydi, medeniyet neydi, eşitlik neydi, adalet neydi? Yani olmuyor. Her seferinde dönüyoruz, dönüyoruz başa, dönüyoruz, dönüyoruz başa. Belki şu aralar mutlu olabileceğimiz tek şey varsa, şu Mart seçimlerini de sağ salim ölmeden atlatırsak eğer, önümüzdeki 4 yıl hiç seçim olmayacağıdır. O zaman ne yapacaklar acaba? O 4 sene boyunca kiminle kavga edecekler, kimi düşman belleyecekler, neyin hamaseti üzerinden siyaset üretecekler ve ülkede hangi soruna nasıl bir çözüm üretecekler? Gerçekten bir gazeteci olarak çok merakla bekliyorum. Bakın ben Selanik'teyim. Beni şimdi ekranda açmış olan değerli izleyicilerimize kısacık anlatayım. Birkaç günlüğüne Selanik'teyim. Bulunduğum yer Sol Parti'nin, Komünist Parti'nin oldukça çok seçmeninin bulunduğu bir mahalle Selanik'te. Ve bakın sabah saatlerinde nasıl bir fotoğraf çektim ben burada. Nasıl bir fotoğraf çektim ben burada? Bakın bir apartmanın üzerine dev bir Filistin'e özgürlük bayrağı asılmıştı burada. Ama kimse üniversitelerin kapısının önüne gidip böyle tekbir diye bağırmıyor burada. Sadece insan hakları kapsamında, eşitlik kapsamında, savaşa hayır, şiddete hayır kapsamında burada gösteriler yapılıyor, burada bayraklar açılıyor, burada protestolar ve siyaset üretiliyor. Ve burası da Yunanistan, yani 10 milyonluk ekonomisi küçük, kendisi küçük bir ülkeden bahsediyoruz. Biz 80 milyonluk Cumhuriyet devrimini yapmış, Cumhuriyet'in 100. yılını yaşamakta olan bir Türkiye'de biz daha hala anlatamadık, anlayamadık yani meselenin ne olduğunu. Bütün konu şuradan çıkıyor. Üniversitede. Bir kadın akademisyen diyor ki ayakkabılarınızı benim akademik çalışmalarımı yaptığım odamın önüne koymayın, mescidin içerisindeki ayakkabı rafına koyun. Bu.
Bu kadar. Tartışma bu. Oradan az önce gösterdiğim videoya gelindi. Kadir Has Üniversitesi'nin önünde. Hatta en nihayetinde Cumhurbaşkanı Danışmanı Oktay Saral bir tweet attı. Bayağı ciddi bir tweet attı yani. Gençler, İslam komşuluk hakkını da gözetir. Müslüman örnek olmak zorundadır. Önce bu hakkı gözeterek ayakkabıları ayakkabılığa koymalısınız. Üniversite öğrencisine söylüyor bunu. Cumhurbaşkanı danışmanı söylüyor. Üniversite öğrencisi. Bu üniversite öğrencileri bu üniversitelerden mezun olduktan sonra bilim üretecekler. Üniversite öğrencisine ya şimdi <sighs> hep birlikte söyleyeceğim cümleyi birlikte duyalım şu kulaklarımızla. Cumhurbaşkanı danışmanı bir beyefendi kendi sosyal medya hesabından üniversitede okumakta olan öğrencilere bir nasihatte bulunuyor ve diyor ki ayakkabılarınızı ayakkabılığa koyunuz. Bir daha okuyalım. Gençler, İslam komşuluk hakkını da gözetir. Müslüman örnek olmak zorundadır. Önce bu hakkı gözeterek ayakkabıları ayakkabılığa koymalısınız. Evet, görüyorsunuz. Yani ayakkabıları ayakkabılığa koymak için Müslüman olmak gerekiyor. Ben ayrıca da onu anlıyorum. Makul bir sebepten kullanamıyorsanız o ayrı. Oh. Ve eğitimi yalnız teoride almış, ahlakı geçtim. Etik değerlerden de yoksun hanımefendi. Bu davranışınızla İslam'a ve Müslümanlığa olan tahammülsüzlüğünüzü gösteriyorsunuz. 28 Şubat zihniyetinin günümüz hali bu. Meclis mi, ibadethane mi diye bir şeyler zırvalamışsınız. Müslümanların da ibadet ettiği alana tüm ikazlara rağmen ayakkabılarla girmek anca sizin gibi İslamofobiklerin yapacağı bir davranış. Üniversitelerimizin bir an önce bu problemli zihniyetlerden temizlenmesi gerekir. Şimdi Sayın Saral diyor ki Müslüman örnek olmak zorundadır diyor birinci cümle. Sonra üçüncü cümleden itibaren kelimeleri beraber okuyalım. 28 Şubat zihniyetinin günümüz hali. Zırvalamışsınız, İslamofobik, problemli zihniyet. Evet, bu tweetten sonra üniversitede bir açıklama yaptı. Onu da okuyalım. 24 Aralık 2023 günü sosyal medyada paylaşılan görüntülere dair inceleme başlatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Sonra diyorsunuz ki işte efendim üniversite öğrencileri 2 sene içinde 750 bin kişi üniversiteden ayrılmış. Yani gençler de haklı, bu üniversitelerde okusak ne olur, okumasak ne olur diye düşünüyorlar büyük bir ihtimalle.